Arkadaşlarımız çok iyi çalışıyorlar. Biz emekli olsak da onların bir nevi sözcüğünü yapalım.
Evet, çok haklısınız. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Aksakal.
Hakikaten tebrik ederim hepsini. Başarılar sunuyorum.
Sağ olunuz efendim.
Bekleyelim, daha nice şeyler göreceğiz efendim.
Evet, sağ olunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Siz de sağ olun. İyi günler.
Evet, bir kere daha hatırlatayım. Saldırganın etkisiz hale getirildiği anın görüntüsü TGRT Haber farkıyla ekranlarınızda sevgili izleyiciler. Kırgız arkadaşının evinde kalıyordu saldırgan ve polis operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Elleri arkadan kelepçelendi, yere yatırıldı ve o anın fotoğrafı TGRT Haber farkıyla bir kez daha ekranlarınızda diyelim ve bir kez daha Takvim Gazetesi Haber Müdürü Mevlüt Yüksel'e soralım. Mevlüt Yüksel, tekrar hoş geldin yayınımıza diyelim ve operasyonla ilgili yeni bilgiler varsa eğer rica edelim.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Yani saldırgan aslında kaçtığı andan itibaren İstanbul Polisi peşindeydi. Yani nereye gittiğini, ne yaptığını biliyordu. Ancak sadece kaldığı evler bilinmiyordu. Yani Merter'de kaldı, Güngören'de kaldı, Sefaköy'de kaldı, Bağcılar'da kaldı. Daha sonra demek ki Esenyurt'a geçmişti. İstanbul Polisi Milli İstihbarat Teşkilatı'yla birlikte bu kişiyi takip ediyordu. Özel bir ekip oluşturmuştu. Adeta ensesindeydi. Bakın çok açık ve net söylüyorum. Adeta ensesindeydi. Sadece bağlantılarını araştırmak için birazcık takibi geniş bırakmıştı ve herkes bu kişinin yurt dışına çıktığını zannediyor.
Daha ekranlara getiriyoruz sevgili seyirciler.
Aslında
Evet, polis otosundaki yeni fotoğrafı yine TGRT Haber farkıyla ekranlarınızda işte Ortaköy saldırganı sevgili izleyiciler polis operasyonuyla Esenyurt'ta ele geçirilmişti. Evet, büyük bir mücadeleyle yakalandığı da ortaya çıkıyor. Zira biraz yüzü gözü kan içinde kalmış, direndiği anlaşılıyor polislere sevgili seyirciler. Evet, Mevlüt Yüksel, özür diliyorum araya girdim. Lütfen kaldığın yerden devam et.
estağfurullah. Şimdi Özlem Hanım, aslında İstanbul Polisi gerçekten bu olayda bir inanılmaz mücadele verdi. Yani bu kişinin yurt dışına kaçmadığını, İstanbul'da olduğunu, özellikle Avrupa yakasında olduğunu biliyordu. Ve inanılmaz bir fiziki takip yaptı. Bu fiziki takip sırasında bu kişinin çemberi çok daraltılmıştı. Yani bu kişiyle ilgili her şey biliniyordu. Yani bu kişinin ne düşündüğü, nereye kaçmak istediği, nereden para gelmek istediği bağlantılı biliniyordu. Bu konuda İstanbul Polisi birazcık kişinin kaçarken etrafındaki kişileri çözmeye çalışıyordu. Kimler olduğunu bilmeye çalışıyordu. Aslında bu tabii Dünya İstihbarat Teşkilatı tarihinde ya da yakalama tarihinde bir örnek olabilecek bir işti. İstanbul Polisi bu konuda belki de üniversitede tez olarak okutabilecek bir olay yaptı. Bu kişinin çemberini takip ederek kimlerle bağlantılı olduğunu çözmeye çalıştı ve bu kişiyi adım adım takip etti. Adeta nefesini hissetti ve bu kişinin kaçtığı yerde yakaladı. Şimdi buradaki olay şu. Yani bu kişi kimlerle bağlantılıydı, kimler buna yardım ediyordu, nereye gitmek istiyordu, kimler buna yardım etmek istiyordu, bunu çözmeye çalışıyordu İstanbul Polisi. İşte son raddeye gelmişti ve Esenyurt'ta bu kişiyi ele geçirdi. Bu kişi yakalandığında tabii ki aslında olay şöyleydi.
Bu kişi Reina'ya geldiğinde oradan sağ çıkacağını bilmiyordu ve sağ çıkması bir tesadüftü. Tahliye edilen 10 kişi arasındaydı. 10 kişi arasında polisi kandırarak çıkmıştı ve İstanbul polisi bu olaydan sonra bu kişinin ensesine yapıştı. 5 taksi değiştirdi. 5 taksiden sonra gitti adresleri, kimlerle görüşüyor, ne yapıyor takip etti ve bu akşam neticelendirdi. Aslında bu İstanbul polisi'nin bir şeref mücadelesiydi. Dünya İstihbarat Teşkilatı tarihinde tüm istihbarat teşkilatına karşı İstanbul Polisi'nin verdiği büyük mücadeleydi ve İstanbul Polisi bu mücadeleyi kazandı. Bir gizli servisin yönlendirdiği kişiyi yakaladı. Bu çok önemli. Bakın bu.
Mevlüt Yüksel, operasyona dair acaba yeni bilgiler alabildin mi bu arada? Ben tekrar edeyim izleyicilerimize, TGRT Haber farkıyla işte operasyondan görüntüler, fotoğraf kareleri sevgili izleyiciler ekranlarınıza yansıyor. Sol karede işte o Esenyurt'taki eve operasyon sırasında terörist etkisiz hale getirildikten sonra elleri arkadan kelepçeleniyor ve yere yatırılıyor. O andan bir fotoğraf. İkinci fotoğrafta polis otosundan çekilmiş. TGRT Haber farkıyla bir kez daha ekranlarınıza yansıyor diyelim ve Mevlüt Yüksel, operasyona dair yeni bilgiler acaba alabildin mi? Onu aktarabilirsen seviniriz.
Şimdi ben operasyonla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Benim için önemli olan şu, yani operasyon tabii ki şahsın yeri belirlendikten sonra oraya özel harekat timleri ve MİT'in yaptığı bir operasyon var. Ancak ondan önce polisin buradaki şahsı kovalaması, takip etmesi, etrafındaki çözülmesi önemli. Bakın şahsın yakalanması önemli değil. Şahıs bir yer belirlenir, yakalanır. Ama ondan önceki takip süreci önemli hanımefendi. Buradaki takip sürecinde polis adeta saniyeleri hesap ederek bu kişiyi yakaladı. Bu önemli. Yani oradaki kişi yer bellidir. O kişinin girdiği yer bellidir, operasyon yaparsın. Ama ondan önceki takip süreci önemli. Burada İstanbul Polisi'nin başarısı büyük olan. Yani orada İstanbul Polisi bu kişinin kimlerle irtibatlı olduğunu, nereye gittiğini.
Mevlüt Yüksel, devam edeceksin ama yine kesmek zorundayım. Zira yeni bir görüntü daha elde etti arkadaşlarım. Evet, az önceki görüntüyü ekrana verebilir miyiz lütfen? Evet, bu da işte teröristin evinde saklandığı arkadaşı, Kırgız arkadaşı sevgili izleyiciler. O da gözaltına alındı. Plastik kelepçeyle etkisiz hale getirildi. Bu da işte o saklandı, ona destek veren arkadaşı Esenyurt'ta yakalandı biliyorsunuz demiştik. Mevlüt Yüksel.
Hanımefendi, bundan sonraki olay şu. Bundan sonra bu kişinin sorgusunda Reina'ya nasıl geldiği, Reina öncesi asıl hedefin neresi oldu? Asıl hedef aslında Taksim'di. Yani o şahsın montunu çıkardıktan sonra cep telefonu unuttu. Orada bir görüntü vardı. O görüntüden sonra bu kişinin Taksim'e bir selfie çekmişti. Bu selfie'den sonra asıl hedefin Taksim olduğu, Taksim'deki olayı gerçekleştirmek için Konya'ya gitti. Konya'daki bombayı alamadı. İşte Taksim'de aslında bir bombalı saldırı yapacaktı. Konya'ya gitmişti. Konya'da o bombayı verecek olan kişiye ulaşamayınca ikinci etap devreye girdi. İkinci etap da şuydu. Yani oradan silahı aldı Konya'dan, geldi İstanbul'a. En çok turistin geldiği yer olan Reina'yı seçti. Reina'dan çıkması tamamen bir şans. Yani aslında bu kişi
Evet, peki. Mevlüt Yüksel, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığın için. Zira hattımızda bir gazeteci arkadaşımız, dostumuz daha var. Erem Şentürk bizi bekliyor, gazeteci yazar. Hoş geldiniz efendim. Çok beklettik sizi biliyorum ama
Estağfurullah, önemi yok.
sağ olun. Yani polisin çok büyük bir başarısı bu. Bir kere sağ olarak yakalanıyor, ele geçiriliyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Nasıl değerlendirirsiniz bugünü? Buyurun.
Şimdi en başta zaten şeyi biliyorduk. Bu her zaman böyle olmuştu. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bir şey yapamadığı zaman haber oluyor. Yaptığı zaman haber olmuyor. Kimsenin farkında olmuyor. Bu da işte Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Teşkilatı birlikte ortaklaşa yürüttüğü operasyonlardan bir tanesiydi. Ve yakınlarda, yani çok yakın birkaç gündür hani takip altında olduğu, kimlerle temasta olduğu, neler yapmaya çalıştığının öğrenilmeye çalışıldığı ve diğer ağların çözülmeye çalışıldığını biliyorduk. Fakat hani kamuya açık haber yapmamaya çalışıyorduk ama hani her seferinde, her akşam yayın toplantısında bu haberi yapalım mı yapmayalım mı diye konuşurken yapmayalım, polis takip ediyor falan diye böyle bir bilgi masamızın üzerinde duruyordu gazetede. Bir sürü gazetecinin de vardı zaten böyle bilgi masasının üzerinde.
Evet.
Bu meselenin birinci boyutu. İkinci boyutu, bu büyük önemli bir başarı. Bir de uluslararası bir başarı. Yani Avrupa'da şu ana kadar gerçekleşen 9 tane DAEŞ eyleminin sadece 3 tanesinde bir yakalanma söz konusu. Böyle bu şekilde. Türkiye'de DAEŞ'e karşı bu elemanını yakalamış olması ve bunun bağlantılarını çözecek olması gerisinin çorap söküğü gibi geleceğinin anlamına gelir. Bu da meselenin diğer boyutu ve benim aslında hem Türkiye Cumhuriyeti